Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İpek'le çok eğlenceli bir zeka oyunu hazırladık.
Evet. B A
Birazdan bu oyunu hep birlikte oynayacağız.
Akıp.
Üstelik bu oyuncağımızın, bu etkinliğimizin böyle minik minik sevimli parçaları var.
Bu. 8.
Evet arkadaşlar, işte bu panoda yer alan ceplerin üzerinde böyle sayılar, rakamlar yazıyor.
1, 2, 3, 4, 5. Evet, yakan.
İpek birazdan bu sevimli parçaları sayacak.
İki tane yakan var.
İki tane rakam mı var?
Bu,
Bir sürü rakam var İpekciğim.
bu, bu, bu.
10, 9, 8, 7. Oho, bir sürü rakamımız var burada.
Bak burada da aynılar.
<laughs> Evet, orada sayılar yazıyor.
Aynılar. Orada aynı şeyler var.
Bu oyun seni çok etkiledi galiba. Oynamak için sabırsızlanıyorsun İpekciğim.
Bak bu.
Nedir o?
Hayır.
Orada sayılar yazıyor.
Bu, bu.
Burada da sırasıyla 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bütün sayılarımız yazıyor.
Bu, bu. Bu, bu.
Sen farklı bir eşleştirme peşindesin ama öyle değil oyunumuz. Burada yer alan sevimli hayvancıkların hepsinin belli bir sayısı var. Şimdi onları sayacaksın.
Evet.
Eğer kaç adet çıkarsa o adeti içeren sayı olan cephe yerleştireceksin İpek'cim burada.
3, 4, 5, 6. 1, 3,
Öyle karışık karışık sayılır mı? Dur bakalım. Acele etme. Hem önce bakalım.
5.
Ay nasıl da sevimli hayvanlar var burada. Minik minik aslancıklar, minik minik kuzucuklar. Başka neler varmış?
Kurbağa.
Ay kurbağacıklar. Ay siz ne kadar tatlısınız böyle minik kurbağalar. Başka neler var?
Dilleri.
Aa, uğur böceği. Ayıcıklar. Harika. Bu hayvanların hepsi harika.
Bu zürafa.
Aa, zürafamız bile varmış İpekciğim.
Bir tane tavşan.
Başka neler var?
Küçük bir tavşan.
Tavşanlar var. Evet, tavşancıklar da var.
Bir tane
Başka?
bu var.
O nedir?
Horoz.
Horoz, horoz kuşu olur mu? Çok güzel bir tavus kuşu İpekciğim.
Evet, tavuk.
Horoz kuşu değil ayrıca. Aslancık, zürafacık.
Bu ne? Bu ne?
Başka? Aa, bu nedir İpekciğim?
Ve tavuk.
Tavuk değil mi? <laughs> Sevimli bir tavuk. Evet, başka neler var? Ay, minik arıcık sen de mi buradaydın?
Bir tane.
Birbirinden güzel hayvanlarımız var.
Bir, iki, bir tane daha.
<laughs> Evet. Bir tane daha kuşçuk, tavşancık.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Sanırım bütün hayvanları gördük. Evet İpekciğim, senin için bütün hayvancıkları masaya yerleştirdim. Şimdi sen onları sayarak ilgili olan cebe yerleştireceksin.
Bir, bir, iki, üç,
Şimdi ben diyorum ki kurbağalardan başlayalım.
5, 6, 7,
Hepsini saymamızın bir manası yok. Hadi öncelikle kurbağaları sayalım.
9.
Bakalım kaç tane kurbağamız var?
Saydım, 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 saydım.
Hayır tatlım, öyle değil. Bütün kurbağaları bu kutuda biriktir. Bu kutuda biriktirmen gerekiyor. 1, 2,
2, 3,
ay 3,
4, 5,
5. Bak burada da var hala kurbağalar.
1,
<laughs> Başa geldin İpekciğim. Tamam olsun. Sen bütün kurbağaları toparla. Sonra tek tek sayarız onları tekrar. Dur bakalım. Aa, evet.
4,
Orada bir kurbağa daha varmış. Ben onu görmedim. Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4, 5.
Tam 9 tane kurbağamız var İpekciğim. O halde onu 9 numaralı cebe yerleştirmelisin İpekciğim. Hadi seni bekliyoruz. Bak burada 9 numaralı cebimiz nerede?
Burada.
Hadi o zaman yerleştir bakalım kurbağaları. Çünkü bizim tam 9 tane kurbağamız var.
Ama benim elim oraya yetişmiyor. Uy, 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 uy.
Ay, yetişir yetişir tatlım, sana yardım ederim. Ver bakalım. Gelin buraya kurbağacıklar. Siz tam 9 tanesiniz.
Hepsini ben aldım.
9 numaralı cepte bizi beklemelisiniz.
Uy, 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 uy.
Bravo İpekciğim. Şimdi neleri sayalım? Hangi hayvancıkları sayalım sence?
Tavşan.
Hii, tavşanlar mı? Tamam olur. Hadi o halde bütün tavşancıklar kutuya. Neredesiniz tavşancıklar?
Bir tane görüyorum orada.
Nerede görüyorsun?
Burada.
Evet. Oy. Bir sürü tavşancık var. Ben hala bir tane daha görüyorum İpekciğim. Parmağımın ucunda minik tavşancık. Pembe kulaklarından tanıdım ben onu.
Bir.
Tamam mı tatlım? Masadaki bütün tavşancıklar bence bitti.
Bir tane daha buldum. Bir tane daha buluyorum.
Hayır, başka yok. Onlar tavşancık değil. Bence bu kadar var İpekciğim. Hadi gel yine birlikte sayalım bakalım. Kaç tane böyle sevimli tavşancığımız var.
Görüyorum orada pembe. Pembe bir şey gördüm, pembe.
1, 2, 3, 4. Aa, İpek'cim tam 5 tane tavşancığımız varmış tatlım. 5 numara nerede? Bana gösterir misin?
Burada. Burada demek.
Wow! Süpersin İpek'cim. Aynen burası 5 numaralı cep. O zaman tavşancıklar siz de bizi 5 numaralı cepte beklemeniz gerekiyor. Aynen öyle İpek'cim. Şimdi hangi hayvanla devam edelim?
Aslanlarla.
Aslancıkla mı? Kutumuzu götürme. Heh, aynen oraya bırak bakalım. Hadi aslancıklar, hepiniz kovaya.
3. Bir tane daha görüyorum ben orada.
Evet. Evet, evet, bir sürü aslancık var masada.
4. 5.
Bu tarafta yok.
6.
Şöyle önünde görüyorum aslancıklar.
9.
9. 9 mu İpek? Çok fazla saydım bence. Bak daha burada 2 tane daha var. Hadi onları da al.
1.
Bakalım kaç tane tavşan. Ay ben de karıştırdım. Aslancığımız var. Tamam mı?
Bir sürü var.
Evet, bir sürü var. Masadaki bütün aslancıklar bitti İpekçim.
Görüyorum, görüyorum orada işte.
O halde gel aslancıkları birlikte sayalım.
Aslan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Başar. Ev.
İpek tam 10 tane aslancık var. Ellerinle bize 10 yapar mısın?
On bu.
Hayır, 10 parmağını gösterir misin bize? O 5 tatlım. Her iki elindeki 5 parmağı gösterirsen kaç olur? Diğer elinin 5 parmağı nerede? Aynen öyle. Bravo İpek. Sen harikasın. İşte tam 10 parmak. 10 tane de aslancık var burada. Hadi aslancıklar, siz de bizi burada 10 numaralı cepte bekleyin. Şimdi hangi hayvanla devam edelim İpekciğim?
Zürafayla.
Zürafa mı? Nerede zürafalar?
Burada.
Bir tanecik mi zürafa var?
1.
Sanırım burada da var. Evet. Var mı başka?
Var. 3. 4.
Tam 4 tane zürafamız var. Onları güzel saydık kutuya yerleştirirken.
Bir tane daha var.
O halde 4 numaralı cepimiz nerede?
Burada.
Tamam o zaman. Hemen zürafaları oraya yerleştirelim İpekçim. Çünkü bizim tam 4 tane sevimli zürafamız var.
Benim elim oraya yetişiyor.
Evet, hadi tatlım. 4'ü de yerleştirdik. Bakalım diğer hayvanlardan kaç tane var? Şimdi hangisini sayalım İpekçim?
Ayıcıklarla.
Ayıcıklar mı? Hadi o zaman. Bütün ayıcıklar kutuya.
1,
Bak burada da var ayıcık İpekçim.
2,
Bakalım kaç tane ayıcığımız var.
4, 1.
Hayır bak bir tane daha var. <laughs> Onu kaçırdın sanırım gözden. Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ana zürafa koy.
İpekçim tam 7 tane ayıcığımız var. 7 numaralı cep nerede bana gösterir misin?
Burada.
Bravo sana. Harikasın İpekçim. Hadi ayıcıklar siz de cebe. Şöyle yerleştirelim İpek'le sizi. İlgili yerinize kaldı diğer hayvancıklar.
Tamam. Arılarla.
Arılarla mı devam edelim? Tamam o halde. Hadi arıcıklar.
1, 2.
2 tane mi arıcığımız var? Ay tam 3 tane sevimli arıcık varmış.
Dur dur, bir tane daha bulacağım ben.
İpek. Bence 3 tane. Masada daha fazla arıcık yok tatlım. Bitti. İpek, bu sevimli arıcıklar bizim için ne yapar? Süt mü yapar yoksa ne yapar da biz?
Bal.
Bal yapar değil mi? <laughs> Harikasın bal yanak. Bunlar bize çok güzel ballar yaparlar. Hadi o halde 3 numaralı cephe 3 tane arımızı yerleştirelim. Nerede 3 numaralı cep İpekciğim?
Burada.
Oh evet. Bravo sana. Hadi bırak bakalım onları yerine.
2,
<laughs> İpek tekrar tekrar sayıyor arıcıkları.
3.
Tamam, bravo. Şimdi neyi sayalım? Ne kaldı masada? Neredeyse bitmek üzere.
Bunları.
Nedir onlar tatlım?
Bunlar o böceği.
Uğur böceği, evet. Onlar sevimli uğur böceklerimiz.
Şöyle şuraya koyayım.
Bakalım masada kaç tane uğur böceği var? Hadi bakalım.
1, 2,
3,
4, 5 ve de 9.
4, 5, 6. <laughs> İpek, 5'ten sonra 9 mu gelir? Şaka mı yapıyorsun? 6 gelir. Tam 6 tane sevimli uğur böceğimiz var burada. 6 numaralı cebimiz nerede İpek'cim? Gösterir misin bize?
Burada
Oo, evet. 6. Bekle, geliyoruz sana. Sevimli uğur böceklerimiz geliyor.
1,
6 numaralı cebe.
2, 3,
Hadi bakalım.
4,
Hadi bakalım.
5,
İpek, bir daha bir daha neden sayıyorsun?
6.
Tamam, tam 6 tane uğur böceği. Hangi rakamlarımız eksik kaldı? Bak burada hala 1 numaralıyı bulamamışız. 2 numaralı hayvanları bulamamışız. 2 tane olan ve 8 tane olanı bulamamışız. Hadi İpek'cim, o halde devam ediyoruz. Hangi hayvanlarla devam edelim?
Bunlarla.
Kuzucuklar. Bir sürü bir sürü kuzucuğumuz var. Hadi hızla onları kovaya yerleştir. Kutuya yerleştir.
1, 2,
3, 4. Kuzucuklar say say bitmiyor.
5,
Ne kadar çok kuzucuğumuz varmış böyle.
7, 8, 9, 15.
15 olur mu İpek? Sanki biraz fazla söyledin gibi.
Bu kadar var.
Evet, bu kadar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 tane kuzucuğumuz var. İpek, onu da ilgili cebe yerleştirir misin? İpek, 8 numaralı cebimiz nerede?
Burada.
İpek, 8 olur mu? Hem ona tavşancıkları yerleştirmişiz. Şimdi şakanın zamanı mı İpek? 8 numaralı cebimiz nerede? Tekrar soruyorum.
Burada.
Evet. Burada 8 yazıyor. O halde gelin bakalım 8 tane kuzucuk. Girin cebinize. Bekleyin bizi orada. Kaldı tavus kuşlarıyla tavukçuk.
Bir.
Kaç tane tavuk var tatlım?
Bir tane.
Ne kadar kolay oldu değil mi? Evet, sadece bir tane tavuğumuz var. İpekçim, onu da yerleştirir misin 1 numaralı cebe? Bravo. Harikasın tatlım.
Tek. Bu tek.
Aynen, tek bir tane tavuğumuz var.
Güzel görünüyor.
Peki kaç tane tavus kuşumuz var?
1, 2.
2 tane de tavus kuşumuz var. Hadi onu da 2 numaralı cebe yerleştir.
Nerede?
Boş kalan cebimize. Nerede tatlım? Evet, aynen orası. Tavşancıktan göremedin 2'yi. 2 numaralı cebimize İpek tavus kuşlarını da yerleştirdi. Harikasın İpek. Bravo sana.
Bu
Kendini alkışlayabilirsin. Zeka oyunumuzu başarıyla tamamladın.
çok fazla yapmışım. Çok fazla bu.
Sıfır o. Sıfır demek hiç demek, yok demek. Hiçbir şey olmadığı için, hiçbir sayısı olmadığı için onun içerisine bir şey bırakamadık tatlım.
Ben bir tane daha bundan yapacağım. Bir tane daha bunlardan yapacağım.
<laughs> Bir tane daha yapacaksın.
Bundan yapacağım.
Yaparız. Tabii ki.
Bundan.
Bir daha bir daha yaparız.
Bir tane bunun
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane hayvancıklarımızı yerine yerleştirdik.
şeyini yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz bu eğlenceli oyunu oynamaya devam ediyoruz. Siz de kanalımızı izleyip videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni etkinliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.